Gel ya yavaş yavaş araba yok önünde yavaş aha.
Canca şu anda pistte. Uçan Canca çok süratli. Uçan Canca çok iyi pilotaja sahip bir yarışmacımız. Hadi Canca. Sinan'ı bekliyorum bu arada. Bu görsel şov doruk noktasında. Hadi Sinan. Hadi Yahya. Şu anda Sakarya elli dört Otomobil Sporları Kulübü'nden çok sevgili yarışmacımız, dostumuz Murat Canca. Ya özür diliyorum, çok özür diliyorum. Murat Balcı ve kopilotu Engin Bal son pit stopta <laughs> araçlarını iterek ilerletiyorlar. Bilmiyorum şu anda görebiliyor musunuz? Bakıyor musunuz daha doğrusu? Her tarafa yetişemiyorum ama keşke yetişebilsem.
Aha oradan indi ya.
Canca, Canca uçacak mı?
Molendo çekti Molendo. Uçmaz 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 gaza verme uçmaz.
Uçtu. Uçtu. Bu Canca'ya göre kısa bir, kısa bir uçuş. Ama ama Canca yine can. Canca yine devam ediyor. Sinan çok çok heyecanlı.
Kaptan kaptan.
Adım gibi eminim. Canca'nın peşinden beygirleri konuşturmak için Yahya ile beraber çok heyecanlı. Adım gibi eminim. Görüyorum şu anda onları. Hadi Sinan. Hadi Yahya.
Ah, neyse kasını aldı ha.
Şu anda otuz sekiz kapı numarasıyla Serdar Merttürk, Cemil Çak. Sinan başladı. Sinan başladı misafirlerimiz, sevgili seyircilerimiz. Yahya ve Sinan ikilisi şu anda başladı. Başarılar diliyoruz onlara.
O da yetmiş beşine.
Evet, işte arka arkaya. İşte, işte Mustafa Akcanca, Uçan Canca ve Trofon Trabzon Offroad Kulübü'nün değerli yarışmacısı Sinan Aydın, Yahya Şahin peşinde. Ve Tarık. Hadi Tarık. Hadi Tarık. O bayrağı çok seviyorsun, çok iyi biliyorum. Hadi Tarık, Kırat'ın gücünü göster. Bravo Tarık. Bravo Tarık Yılmaz. Bravo Fahri Altun. Alkışlar Tarık Yılmaz'a, eksi otuz altı Kars'tan.
Bir, daha, bir dahaki, bir dahakine daha fazla fark açacak Sadi ya. Sadi Musi ne Sadi?
Canca ve Sinan kayboldular. Nereye? İşte çıktı. Tamam.
Bu da hızlı gidiyor. O da o da çok hızlı gidiyor.
Sinan yaklaşacak. Yaklaşmak zorunda. Yaklaşıp korna çalacak. Bak eminim. <laughs> Yapacak bunu.
Bu arada Kırat devam ediyor.
Çok olacak
Son turu yanlış değilsem.
Yumut Sinan'ı olanacak o zaman bak. Sadece. O da buradan geliyor.
Seyirci ekranına Canca geçti. Aman Sinan, aman Sinan dikkat et. Gördüğünüz gibi profesyonel bir yarışçı, profesyonel bir pilotaj. Sinan gittikçe yaklaşıyor. Hadi Sinan, hadi Yahya.
Yapma ya, yap.
Hadi alkış, hadi Sinan'a alkış. Sinan arayı kapatmak için çok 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 tehlikeli hareketlerde, çok tehlikeli manevralarda bulunuyor.
Kapattı ama Canca'nın son turuydu. Düz yolda o daha iyi de para diyor araba. Evet. Bak stadyonun kalkışına bak. Bak bak Esen.
Çok güzel rekabet seyrediyoruz. Çok güzel bir yarış seyrediyoruz.
Bir tur daha olsaydı kaçacak.
Herkese teşekkürler.
Doğruydu la. Bir tur, bir tur daha Ha burada.
Başta Akçaabat Belediyesi'ne, Kaymakamlığına, Spor İl Müdürlüğü'ne, Kültür Müdürlüğü'ne, çok değerli Cemil Usta'ya, Saray Restoran'a, hepsine çok çok teşekkür ediyoruz.
Orada çok zaman kaybetti. Orada öyle zaman kaybetti. Peki şu ha. Burada yetişecek Salih abi.
Hadi Tarık, bravo Tarık, son turunda
O çıkacak. Geçemez de yetişecek o düzlükte ya.
Tarık çok iyi gidiyor. Şu anda start noktasında Barış Balcı, evet. Barış Balcı kırk yedi numara. Özgür Ayata Barış Balcı ikilisi.
Abi bence arkadakinin süresi daha iyi olacak genelde.
Evet. Öyle, öyle görünüyor. İki saniye kapattı ya.
Sinan, Sinan çok yaklaştı. Canca nefesini hissediyor. Daha doğrusu motor gücünü, egzozunu hissediyor.
Aa, bunda kısadan iniyor, kısadan iniyor.
Hadi Sinan, hadi Canca. Hadi Canca, kornayı bekliyoruz bu arada Sinan, Sinan. Evet, işte burası, işte burası. Dedim size korna, alkış, alkış sevgili misafirlerimiz. Alkış bu ikiliye alkış. Sinan alkış, arayı çok güzel kapattı. İki aracın motoru da eşit. Bakmayın Mitsubishi olmasına, motor dört bin Wrangler. Hadi Sinan, hadi Can.